Hayırlı işler. Dün sizinle bilanço esasına tabi marketin yevmiye kaydını işlerken otuz bir sıfır yedi iki bin yirmiye işlerken birkaç örnek vermiştim. Z raporu ve alışlarla alakalı. Alışlardan bir tanesine Özçelik olması lazım. Yanlışlıkla öz satışlara işlemişim. Arkasından muavinde kontrol ederken aa bu altı yüz Erol Bey değil ki diye fark edince düzelttim. Çünkü satışları kim yapabilir sadece? Firma Erol Bey'e ait olduğu için satışları sadece Erol Bey yapabilir. Özçelikse, bildirici ise, ne bileyim BİM'se, aklınıza ne gelirse, başka bir firmaysa bu nedir? Sadece alış olabilir. Yani giderler yahut da ticari mal olabilir. O yüzden bu yanlışı sonrasında ben düzelttim. Size de fark ettiğimi ve düzelttiğimi söylemek istiyorum. Nasıl fark ettiğimi göstereceğim. Siz de böylece nasıl denetleyeceğinizi, yaptığınız hesapları nasıl denetleyeceğinizi görmüş olacaksınız. Şimdi hatalı yeri düzelttiğimi göstereyim önce size. Bakın burada otuz bir sıfır yedi var. Ne demiştik? Şuradan fişi düzeltten bakın demiştik. Fişi düzelte bastık. Hah. Sizden sonra ben bunları işledim. Tümünü. Evet. Yepaş, Zirvegül, Özçelik. Bakın bu Özçelik. Özçelik neredeydi? E, dün altı yüzlü e, altı yüzlü hah. Özel matrahlı sigara satışındaydı. Ondan sonra gelelim B A B S'yi nasıl hazırlıyoruz? Aslında ben hazırladım ama sizin için yeniden göstereceğim. Muavin B A B S B A kayıtları B A formu B A'yı yapış, B A'yı hazırla. Hazırladık. Evet. Gördünüz mü? Hepsi hazır. Şimdi burada beş binin altındakiler de var ama B A formuna atarken B A formuna atarken beş binin altındakileri atmıyor. Şurada bakın. B A formuna yapıştır. Doğru hazırladın mı diyor. Evet, doğru hazırladım. B A formuna geç.
Evet. beş binin üzerindekiler gördüğünüz gibi. Eğer burada bir problem varsa ki bizimkinde yok, düzelteceksiniz ve ondan sonra düzeltmeyi bu arada burada yapabiliyorsunuz. O deminki sayfada düzeltme yapılamıyor. Mesela diyelim ki Özçelik e, aslında sekiz tane evrak değildi de altı tane evraktı. Aa, sekiz evrak. Tamam mı? Baktınız ki A sekiz evrak, iki evrak fazla. O zaman bunun manası nedir? Özçelik olmayan herhangi bir alış faturasını Özçelik'e işlemişsiniz demektir. Ee, buradan çıkıp dönüp Y M Y fişinin içerisine girip doğru firmaya işleyeceksiniz. Şimdi B A'yı hazırladıktan sonra ne yapacaksınız? Kaydet. Şurada sol yukarıda kaydet. Sonra da X M L dosyası oluştur diyorsunuz. Bu şekilde hazırlanmış oluyor. Gelelim B S'ye. Yani satışlara. Bakın B S ne diyor? Z raporu. Z raporu sıfır elli iki yirmi sekiz tane evrakmış. yirmi sekize kırk altı bin. Peki kırk altı bin bu ne yapacak şimdi? Düzeltmeyi göstereceğim şimdi. Bunu B S'ye atacak. Atalım. B S formuna yapıştır. Düzgün yaptın mı diyor. Düzgün yaptım diyoruz. Dön. Evet, B S formuna geç. Şimdi hazırladık. Peki Z raporları, Z raporları B S formunda gösterilir mi? Hayır. O halde ne yapmamız lazım? Bu satırı silmemiz lazım bizim. Çünkü B S e, formunda Z raporları gösterilmez. Hemen silelim. Kontrol delete yaptım. Dün öğretmiştim. OK diyorsunuz. Arkasından da bakın şuraya beyan edilecek bilgim bulunmamaktadır. Neden? Çünkü fatura kesmemiş. Sonra kaydet. Sonra X M L dosyası oluştur. Şimdi B A'yı B S'yi yaptık. Ben her zaman K D V, B A, B S'yi aynı anda yapıyorum. Sonradan yapmıyorum. Sürem var. Sonradan yapayım. Çünkü hazır her şey aklımdayken yapmak daha kolayıma gidiyor. K D V sayfasına geçelim şimdi. K D V'ye buradan tıklıyorsunuz. Temmuz ben aslında yaptım ama sizin için yeniden yapacağım. Bir şey göstereyim size. Zaten yapılmış K D V'de bakın. yirmi iki bin altı yüz kırk yedi elli beş görüyor musunuz? yirmi iki bin altı yüz kırk yedi elli beş neymiş? Kredi kartı ile tahsil edilen teslim ve hizmetlerin K D V dahil karşılığını teşkil eden bedel. Normalde bunu Normalde bunu vergi dairesinin sayfasında bir zarfın içerisinde e, devlet haber veriyor size. Eğer diyelim ki siz burayı sıfır yaptınız. Şunu bir kopyalayalım bakın. Size göstermek için kopyalıyorum bu arada. Diyelim ki siz bunu böyle sıfır yaptınız ve hazırlayıp gönderdiniz. O zaman e, mali verileri hazırladığınız sayfada, K D V'yi hazırladığınız sayfada diyor ki sen sıfır yapmışsın ama burayı diyor post satışların var. Ey mükellef diyor. O zaman e, o zarfın içerisinde o yirmi iki bin küsür e, lira yazıyor. Siz tekrar buraya geliyorsunuz. Tekrar bu sayfaya geliyorsunuz. O e, beyannameyi iptal ediyorsunuz. Tekrar buraya gelip orada yazan rakamı şuraya giriyorsunuz. Tamam mı? İptal etmiştiniz ya. Kaydet, X M L dosyası oluştur şuradan. Arkasından da beyannameyi gönderiyorsunuz. Dün ben dikkat etmeden burayı sıfır şeklinde, yani bu şekilde gönderdim. Hiç de uyarı vermedi. Neden? Daha ayın on biri çünkü. Normalde ne zaman bankalar o bilgiyi veriyor? İnteraktif vergi dairesine on altı on yediden sonra o bilgi gidiyor. Kısacası on altısına on yedisine kadar beklerseniz zarfın içerisinde o bilgi geliyor. Beklemezseniz gelmiyor. Ama var mı post satışları? Var. Nereden biliyorum? Aylık Z'lerde gördüğüm için biliyorum. Göstereyim size hemen. Örneğin yirmi sıfır yedi iki bin yirmi, bakın kasa nakit, kasa kredi beş yüz on bir nokta on, on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi kasa nakit, kasa kredi yedi yüz iki nokta otuz beş. İşte bunları topladığımda yirmi iki bin lira civarında, yirmi iki bin lira civarında kredi kartı satışları oldu. Peki başka kredi kartıyla satış yapmış olabilir mi? Eğer fatura kesmiş olsaydı, yani kağıt fatura yahut e-arşiv fatura kesmiş olsaydı başka P O S işlemi olmuş olabilirdi. Ama bu mükellefin kağıt faturası veya arşiv faturası olmadığından sadece bu satışlarındaki kredi kartı satışları vardır. Dolayısıyla maliyenin sayfasında zarfın içerisinde o yirmi iki bin lira normalde görünürken erken yaptığım için muhtemelen, çünkü on beşinden sonra falan e, mutlaka görünüyor. E, uyarı gelmedi. Uyarı gelmedi ama ben bildiğim için ben bildiğim için bu mükellefin her zaman bakın kredili satışları var.
Bunları tek tek saydım ve oradaki biraz önce gösterdiğim K D V'deki ilgili satıra yirmi iki bin küsür lirayı yazdım ve özel onayla tekrar onayladım. Özel onayla tekrar onayladım. Çünkü bir defasında ilkin, ilkin ne yapmış olduk? Özel onaysız normal göndermiş olduk ve sistemde kabul etmiş oldu. Peki özel onayla onaylayınca mükellefe borç yeniden çıktı mı? Çıkmadı. Ben size tahakkuku göstereyim. Bakın buraya da yazmışım. Düzeltme post, post satışlarını ekledim diye. Gördüğünüz gibi <clears throat> ödenecek tutar ödenecek tutar sıfır lira. Hangi aya ait? Bakın burada yedinci aya ait. Bu düzeltmesi. Peki başka ne vardı öncesinde? Bu da yedinci aya ait. Bu önce gönderdiğim K D V. Bakın bunda ne kadar varmış? elli sekiz nokta seksen. Zaten K D V'si çıkmıyordu mükellefin. Biz düzeltme yaptık. Niçin yaptık? Çünkü burası sıfır olarak gitmişti. Ama doğrusu ne? Doğrusu yirmi iki bin dört yüz altmış yedi nokta elli beş liralık post satışının olmasıydı. İşte bu düzeltmeleri sizinle paylaşmak istedim. Hayırlı günler. Neticede Z'leri saydıktan sonra bu tutardaki kredi kartı tahsil edilen teslim hizmetlerin K D V dahil karşılığını buraya yazıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Beyanname hazırla, kaydet, X M L dosyası oluştur diyorsunuz. Sonrasında göstereyim mi size? Kapat diyorsunuz, kapat diyorsunuz. Sonra e-beyanname paket, paket. Bu paketten de e, ilgili yerleri işaretleyip gönderiyorsunuz mükellefinizin K D V beyannamesini. Asıl göstermek istediğim şey size muavini nasıl denetleyeceğinizde. Bakın. Muavini mesela yüz doksan birleri denetimini yapalım. yüz doksan birler. Nerede olur yüz doksan birler? Her zaman borç tarafında olur. Değil mi? Eğer, eğer K D V tahakkuku hariç, K D V tahakkuku hariç, bakın bunlar hep neymiş? K D V tahakkuku hariç yüz doksan biriniz şu taraftaysa, yani alacak tarafındaysa nedir? Siz yanlış işlemişsinizdir. Bir de üç yüz doksan birleri göstereyim. üç yüz doksan birler, işte üç yüz doksan birlerde her zaman nerede olur? Alacak tarafında olur. Eğer K D V tahakkuku hariç bu taraftaysa sizin üç yüz doksan biriniz ne yapmışsınızdır? Yanlış işlemişsinizdir. Düzeltmeniz gerekir. üç yüz doksan birler bu birliklerde. Bir de sekizliklere de göstereyim. Onların tutarları daha fazla. Bakın. K D V tahakkuku hariç hepsi alacak tarafında. Başka neye bakmanız lazım? Ben ha ne demiştim? altı yüzde bir baktım ki Özçelik var. Aa, Özçelik nereden gelsin? Özçelik olamaz dedik. Ve düzelttik. Evet, bunların hepsi Erol Bey'e ait ve doğru tarafta gördüğünüz gibi altı yüzler. Yine başka nasıl bakarsınız? altı yüz, altı yüz birlikler. Evet. Gördüğünüz gibi hepsi alacak tarafında. Yani bir hata yok. Bir de yüzlerden e, yahut altı yüzlerden şöyle bir kontrol e, yapmanız e, doğru olur. Tutarlar aşağı yukarı ne bakın burada yüz otuz lira, yüz elli lira, yüz doksan lira. Diyelim ki burada bir tanesi bir milyon lira. bir milyon liralık bir milyon liralık yüzde birlik bir ekmek alır mı mükellef? Almaz. Burada öyle anormal bir tutar varsa diyeceksiniz ki aa, yanlış girmişiz. Örneğin sıfırları yanlış atmışız diyeceksiniz. Düzelteceksiniz. Başka nasıl bakılır? Bir de mizana tıklayalım. Başka nasıl kontrol edilir? İşte altı yüzler doğru tarafta mı? üç yüz doksan birler e, tahakkukları yapı bakın. K D V tahakkukları yapılmışsa kapanmış mı? Bunlara bakmanız lazım. E, yüz doksan birler K D V tahakkukları yapılmışsa ne olacak? Borç bakiye ve alacak bakiye vermeyecek. Bunlara e, bakacaksınız. Mesela şurada bakın ne var? yüz alacak bakiye vermiş. dört yüz liralık bir alacak bakiye vermiş. E, peki verebilir mi? Hayır, veremez. Peki neden böyle olmuştur? Mükellef yaptığı satıştan daha fazla alış faturası vermiş bize ve biz de onları kaydetmişiz. Kaydetmişiz ama e, ne olmuş bu sefer de? yüz ters kayıt vermiş. Peki biz bunu nasıl düzeltiriz? üç yüz otuz bir ile düzeltebilirsiniz. üç yüz otuz birleri göstereyim size hemen. Evet, bakın burada üç yüz otuz bir nedir? Ortaklara borçlar. Ey Erol Bey, getir e, birazcık e, firmana para e, koy ki kasan ters bakiye vermesin diyeceksiniz. Erol Bey'e, Erol Bey'in hesabına, Erol Bey'in hesabına E, borç yazacaksınız. Ortaklara borçlar. Zaten bu e, tamamen Erol Bey'in firması olduğu için, yani kendi firmanın, örneğin Ali'nin firması, Veli'nin firması. Yani sahibi bu adam zaten. Getirip para da e, koyar mı? Evdeki e, paradan koyar mı? Koyar zaten. E, bir de e, şu var. Babasının verdiği paradan diyelim en iyisi. Veya annesinin verdiği paradan Erol Bey marketine para getirip ve koyar, değil mi? E, yani burada yanlış olan hiçbir şey yok. Bu kadar yeter. Ben dün e, videoyu izlerken, arkasından izlerken ve muavini yaparken yapmış olduğum dikkatlileriniz arasında belki bazıları görecek zaten. E, hatayı hem düzeltmiş olayım hem de size bir iki püf noktasını daha göstereyim dedim. Hayırlı günler.